2002 Dünya Kupası, Türk futbol tarihinin en büyük başarılarından birine sahne oldu. O dönemde Şenol Güneş yönetimindeki milli takımımız, turnuvaya grup aşamalarından itibaren disiplinli ve mücadeleci futboluyla damga vurdu. Türkiye, Brezilya, Kosta Rika ve Çin ile aynı gruba düştü. İlk maçta Brezilya'ya 2-1 yenilmelerine rağmen etkileyici bir oyun sergiledi. Ardından Kosta Rika ile 1-1 berabere kaldı ve gruptan çıkmaları son maça kaldı. Çin'i 3-0 gibi net bir skorla mağlup ederek adlarını son 16'ya yazdırdı. Son 16 turunda ev sahibi Japonya'yı Ümit Davala'nın golüyle 1-0 mağlup ederek çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde Senegal'e karşı İlhan Mansız'ın altın golüyle 1-0 kazanarak yarı finale adlarını yazdırdı. Yarı finalde karşılarında bir kez daha turnuvanın en güçlü takımı Brezilya vardı. Ancak Ronaldo'nun golüyle turnuvadan elendi. Üçüncülük maçında Güney Kore ile karşılaştı. Maç 3-2 Türkiye'nin galibiyetiyle tamamlandı. Türkiye Dünya Kupası'nı 3. sırada bitirerek tarih yazdı. O dönem disiplinli savunma ve müthiş takım ruhuyla turnuvanın en etkileyici ekiplerinden biriydi.